Evet maruldaşlar, şimdi sizden gelen soruları elimden geldiğince cevaplayacağım. Evet, ilk sorumuza geçelim o halde. Çikennator demiş ki Unturned oynamaya ne zaman başladın? Unturned oynamaya 2014 yılında, yani çıktığı sene başladık sevgili maruldaşım. Perfect adlı arkadaşımız dilsiz seksüel misiniz demiş. Hayır sevgili maruldaşım, dilsiz seksüel değiliz, heteroseksüeliz. Propla 54 Gandalf kaç yaşında? Benim gibi 96 yaşında ise benimle sevgili olabilir mi demiş. Çok beklersin kaltak, o benim sevgilim. Dylan Rhodes 3 adet soru sormuş, hemen cevaplayalım. İlk olarak sesli video çekmeyi planlıyor musun demiş. İkinci olarak şu ana kadar gerçekten beğendiğin bir sunucu oldu mu demiş. Üçüncü olaraksa üzerinde çalıştığın herhangi bir proje var mı demiş. Yakın zamanda sesli video geleceğini sanmıyorum. O yüzden benim güzel sesimle idare edin. Ha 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 ha. Engaragay'ın sistematik roleplay sunucusu güzeldi. Limon'un üzerinde çalıştığı birçok proje var, beklemede kalın. Bu ne amına koy. Mamiflix abi şu sizin dizi devam edecek mi demiş. Bahsettiğin dizi Scorpion'sa evet, devam edecek. Burak Comics en sevdiğin oyun ne demiş. Benim oyunla işim yok evladım. Limon'un en sevdiği oyun Half-Life. Gandalf'inki de sanırım Insurgency Sandstorm. Sinancan demiş ki, hiç bırakmayı düşündüğün oluyor mu? Evet, bazen bırakmayı düşündüğümüz oluyor. Hatta bir keresinde Limon'u banyoda klozetin içindeki suya bakıp duygusal geçişler yaşarken yakalamıştım. Sukar adlı arkadaşımızdan da 3 adet soru gelmiş. 1. Marullarını ne kadar seviyorsun? 2. Çok yaşlı gösteriyorsun ama tipin çok genç. 3. Eczacı kıyafetin rahat mı demiş. İlk olarak marullarımı çok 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 çok
One eternity later.
çok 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 seviyorum. Tam olarak 2000 yaşındayım. Genç görünmemin sırrı da bende kalsın ve evet, eczacı kıyafetim çok rahat, kendisini Himalaya dağlarının eteklerinde yaşayan dağ keçilerinin yününden ördüm. Blackiller 73 TR. Çektiğin videolar tarzında unturned çeken YouTube kanalları var mı, varsa kimler diye sormuş. Türkiye'de henüz böyle içerikler üretebilen bir kanala rastlamadık. Fakat yabancılar buna benzer videolar çekiyor, her ne kadar çoğu artık yapmıyor olsa bile. Hatırladığım kadarıyla, Hayden, in güzel videoları vardı. Ege Paşa 143 unturned sunucusu açmayı düşünüyor musunuz demiş. Gandalf Cyberpunk oynamayı bırakır ve o koca kıçını da sandalyeden kaldırıp map yaparsa üstüne bir de pluginer bulursak neden olmasın. Bulut Açık Göz demiş ki Gandalf neden çıplak? Bunu kimse bilmiyor. Solo Türk TR Gandalf banyo yapıyor mu diye sormuş.
Evet yapıyor. Ama 2 yılda bir. Meneman Gandalf'ın gizli bir gücü var mı demiş. 7 gün boyunca sandalyeden hiç kalkmayarak anime izlemek bir yetenekse, evet var. Menkuz 1718 Sandbox videoları tekrar gelecek mi demiş. Limon'un dediğine göre komik anlar videoları devam edecek fakat sadece Sandbox yerine, ortaya karışık şeklinde. Burak Mert, Brah Moment nasıl bir andır diye sormuş. Brah Moment öyle bir andır ki, herkesin en çok istediği diziyi büyük uğraşlar sonu çekip atarsın ama hiçbiri izlemez. Grand Bapaek, Gandalf hangi marka glue kullanıyor demiş. Kellogg'u kullanıyor. Yusuf Arat Gandalf'ın sakalında kaç tel var diye sormuş. 3 yıl önce eve 2 tane gazeteci geldi ve bu konuyu araştırmaya başladılar. Bir tanesi birden 1000'e kadar sayarken nefes almayı unuttuğu için solunum yetmezliğinden geberdi. Diğeri ise hala azimle devam ediyor. Frosty Gandalf nasıl doğdu demiş. İnan bana bilmek istemezsin. Ara Mapper, YouTube kanalını nasıl açmaya karar verdin diye sormuş. Limon'un anlattığına göre Tuar Games'in The Car videosu ona ilham vermiş. Legend Bey, neden Marul eşittir Cansu demiş. Çünkü şifa bu şifa. Nam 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 nam. Zöhrab kaç santim diye sormuş. Şimdi senden Everest Dağı'nı hayal etmeni istiyorum. Şimdi de o dağın tepesinde Burj Khalifa ile aynı boyda olan bir gökdelen hayal et. Sonra o gökdelenin üstüne bir tane sinyal kulesi diktiğini hayal et. Ondan sonra o sinyal kulesine 1 metre 80 santim boyunda bir işçinin çıktığını hayal et. O işçinin ayağının kaydığını ve düşmeye başladığını hayal et. Hiçbir hayatta kalma şansı yok, öyle değil mi? Eğer işçininki Gandalf'ınki kadar uzun olsaydı tam zamanında herhangi bir yere dolayıp kurtulabilirdi. Evet sevgili maruldaşlar, bugün sizden gelen soruları elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım. Umarım umduğunuz cevapları alabilmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve bol bol marul yemeyi unutmayın. Nasıl kapanıyordu bu? Hah, galiba oldu.
Wenn ich auf hohen Bergen stehe, wird mir